Özellikle benim öğrenmek istediğim, transfer tahtasını açabilecek miyiz? Lisansları çıkarabilecek miyiz? Ee, bunu siz e, cümle arasında söylediniz ama şu anda transfer tahtasını açmama gibi bir durumumuz var mı? Öyle bir tehlikemiz var mı? Çünkü gelirler çok fazla yok. Evet, kendi yönetimle beraber bir şeyler oluşturmak istiyorsunuz ama şu anda ne yöndeyiz? E, parasal olarak çok cüzi rakamlara, çok cüzi futbolcular aldık, evet. Ama transfer tahtasını açmak için biz yeterli o miktarı yakalayabildik mi?
Şöyle, şu an için bizim planladığımız şekliyle tabii biz bunu şu anda transfer tahtasının ne kadar maliyetle açılacağını biz bugüne kadar bugünkü hesaplarla aslında doğru gitti. Yani bizim beklediğimiz şekliyle ve rakamlarda şu an. Bu rakamlar zaten bizim söz verdiğimiz bir rakamlar, açabileceğimiz bir rakam ama yani inşallah çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir dava dosyası aniden sonuçlanıp transfer e, tahtasına yansımazsa, ki böyle bir ihtimali biz çok uzak görüyoruz. Daha doğrusu hiç görmüyoruz. Biz bu hafta içerisinde inşallah bu transfer tahtasını açmayla da ilgili ciddi girişimler yapacağız. Ben o konuda çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Tabii e, bunu da önceden de öngörmek çok zor ama şu an için yüzde doksanın üzerinde ihtimalle bir sorun olmadığını düşünüyorum yani.